Sabahın ilk ışıklarıyla kayıp çakmaklarım. 5 kişiyiz nihayetinde, tek bir elin parmakları. İki adam ve varsayım, arttı sinir katsayım. Pencereden 3 sayı, anlatıyorum sızmayı. Açma kafamı bak bu şekilde, atma çalımı, yakma canını, atma zarını. Söyledim bak henüz daha erken. Uyku lazım bize, yapma tek sorun bu renkler. Başım semazen, göz kapaklarım yok fiyasko şirazem. Uyku tinle dinle, bu kayboluşun bir evrimi. Arka sokaklarında bir evde mevcut Sultan Gazi'nin. O gri yerden umarsızca kaçıp gider bedenim. Sigara, cüzdan, anahtar cepte, çakmaklarım hariç. Şansa geldi rengi mavi, ilk tramvay dahil. Turnikedeki kaçak yolcu, o ben değilim abi. 20 küsür durak fail, yol arkadaşım bir hain. Takribi saate evdeyim, bu ben değilim sahi kim? Şimdi açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım. Biraz daha açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım. Düşünceler kahvaltı, bazı şeyler saplantı. Kalanlar mı semtte mevcut o parkta biz yaktık. İçine çekmeden bir iç çekip arkama yaslandım. İç cebimde diğer parçadan kalan bir kan yaktım. Yine aynı ekip orada, selam verdim sanki zorla. Uzun Viceroy içi bir arada sakız ver kalan parayla. Cevapsız çağrılar birkaç saat arayla. Kesinlikle iş yok bugün, hiç bakmadım bir onayla. Unutuyordum son anda, zincirleme sorunlar. Bir de ateş ver usta sen, bekleyemem bir onayda. Bir kestirme var kolaydan, yorulmuyorum yokuşta. Soranlara söylüyorum şimdi geldim uçuştan. Zorlamıyorum kaçışla, karışmak ve alışmak. Yok bir sakıncası evlat bu özgürce sırıtmak. Girişinde apartmanın defalarca şaraba. Kapım açıldı, duyduğun ses beynime sıkılmak. Şimdi açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım. Biraz daha açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım. Şimdi açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım. Biraz daha açıldım, nesnelerden kaçındım. Sordular bu kaçıncı, çakmaklarım kayıptı. Odama doğru dizilmiş bütün duvarlar yıkıldı. Yakındım, iki oda bir akciğer, evime tıkıldım.